Bugün Pelinay'ın popo antrenmanını yapıyoruz. Başlıyoruz.
Altı set hip thrust.
on beş tekrar ısınmam. Hayır.
Koşmaya benzemez Ayşecik.
Oğlum bu ne? Çok çalışıyor hissediyorum. Pelinay'ı on kilometre koşturacak. üç kilometreden vazgeçti.
En az yirmi tekrar istiyorum.
Sen bunu yapıyorsan çok rahatlıkla koşarsın.
Vallahi aynı şey değil ya. O başka bir şey.
Kandıramıyoruz.
Değişik yapıyorum şu an. Ne diyorsun?
Çok iyi.
Bu hareket kalça büyütmek için en önemli hareketlerden bir tanesi. Step up yapacağız.
Basket atarsam koşar mısın?
Bir hakkım var. Üçlük istiyorum. Nereden? Ben tabii ki Ayşe. Atamayacaksın ki, çok kötüydü. Ah, güle güle.
Sen at bir tane bakayım hadi.
Güle güle canım.
Çin'den yetenek çıkıyormuş.
Sen otuz kilometre koşuyorsun.
Ya ben kabul etmiyorum. üç kilometre koşarsın ben.
<laughs> İyi tamam.
Sonunda Pelina'yı koşmaya ikna ettim. Bir sonraki sefer sıra bende. Koşmak ne güzel ya.
Koşmak ne güzel ya.
Görüşürüz. <laughs>